Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Kassam Tugayları yirmi bir İsrail askerini yok etti ve o anların detaylarını anlattı. Değerli izleyenler, işgalci İsrail dün ağır kayb-, en ağır kaybını yaşadı. İzzettin el-Kassam Tugayları Gazze şeridinin merkezindeki El-Megazi mülteci kampındaki bir İsrail askeri gücünü hedef aldığı ve yirmi bir askerin öldürüldüğü saldırının ayrıntılarını duyurdu. Kıymetli takipçilerimiz, Hamas'ın askeri kanadı İzzettin el-Kassam Tugaylarından konuya ilişkin yazılı açıklama yapıldı. Kassam savaşçılarının Megazi kampının doğusunda İsrail güçlerinin bulunduğu bir evi antipersonel füzesiyle hedef aldıkları belirtildi. Füze saldırısı sonucu evin içinde bulunan cephanenin de patladığı ve evin havaya uçurulduğu, aynı zamanda İsrail güçlerine ait bir tankında yüz beş milimetrelik Yasin tank savar roketiyle imha edildiği aktarıldı. Kassam Tugaylarının açıklamasında direnişçilerin ayrıca yakın bir bölgede bulunan İsrail askerlerinden oluşan başka bir grubu da hedef aldığı ve bir mayın tarlasını patlattığı belirtildi. Saldırıda İsrail askerlerinin tümünün öldürüldüğü veya yaralandığı kaydedildi. İsrail Ordu Sözcüsü Daniel Hagari düzenlediği basın toplantısında Gazze'nin orta kesimlerinde İsrail sınırına yakın bir bölgede İsrail güçlerine ait bir tankın roket atarlarla hedef alındığı belirtilmişti. Gazze şeridine saldırıların başladığı yedi Ekim'den bu yana iki yüz yirmi biri karadan işgal sürecinde olmak üzere beş yüz elli altı İsrail askerinin öldürüldüğü açıklanmıştı. Değerli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki son dakika haberimizde yeniden birlikte olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.